Allah sana, Allah sana, Allah sana, Allah sana.
Bursa'dan Ozan Güçlü isimli arkadaşımın sorusu: neden örümceği öldürdüğümüzde top gibi oluyor? Ozancığım, yanılıyorsun, yanılıyorsun, yanılıyorsun. Başka bir deyişle yanılıyorsun çarpı 3. Kendimden bir örnek vereyim. Yıllarca ben de hep derdim, yahu bir örümceği öldürünce bu neden top gibi oluyor diye. Ben de kendime çok sordum. Ulan ölmeden önce bildiğin örümcek ağ ölünce namussuz top gibi oluyor. Bu nasıl bir şey ya derdim, çözemezdim, içinden çıkamazdım. Sonra araştırdım, çözdüm ve gerçeği öğrendim. Şimdi sana örümceğin hayatından bir kesit sunacağım. İyi bak. Yaşıyor hayvan, gidiyor. Mesela gidiyor, oradan dışarıdan çok büyük bir kuvvetin uygulandığını düşün. Bir terlik, bir insan dabanı veyahut da böyle sert bir cisim buruşturulmuş bir gazete ile bir şiddet var. Ben ne yapıyorum? Ben bir canlıyım. Yaşamak zorundayım Ozan. İçgüdüsel olarak kapanıyorum. Ben öldüm mü Ozan? Ben ölmedim Ozan. Ben ölmedim. Ben yaşıyorum Ozan. Ben daha ölmedim Ozan. Sadece kapandım. Yaşamam gerekiyor. Sen arkanı dönüp gittiğinde kollar bacaklar açılıyor ve koşar adım tehlikeden uzaklaşıyorum Ozan. Örümceğe iyi bak Ozan. Onlar top olmuyorlar, onlar kapanıyorlar. Şimdi tam da yapamadım bu tarz hareketler. Ama Ozan, örümcekler top olmuyor. İlk başta söylediğim gibi yanılıyorsun, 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 yanılıyorsun. Ya da başka bir deyişle yanılıyorsun çarpı 4.
Allah sana, Allah sana.